Standlarımız var. İlgili birimlerimiz, asayiş, siber, narkotik, terör, trafik birimlerimiz vatandaşlarımızın güvenliği için almaları gereken önlemlerle ilgili bilinçlendirme faaliyeti yapıyorlar. Özellikle trafikte görünürlüğü arttırmak için kol pozu bantları, fosforlu çantalar kullanılmasının önemini vurgulamak için küçük hediyeler takdim ediyoruz. Tabii bu yıl trafikle ilgili çok önemli bir hedefimiz var. Ve Türkiye ortalamasından altında bir kaza sayısına ulaşmak istiyoruz. Burada önemli çalışmalarımız var. Asayişle ilgili birçok konuda Türkiye ortalamasının ciddi anlamda altındaki suç oranlarını yakalamış bulunmaktayız. Bu Edirne Polisi için gurur verici bir çalışma. Tabii bu bizim için yeterli değil. Her geçen gün daha iyiye yürüyeceğiz. Daha iyisi için uğraşacağız. Hedefimiz bu. Edirne'mizin her günü bir gün öncesinden daha güvenli olsun istiyoruz. Edirne'mizin hiçbir sokağında kendini güvensiz hisseden hiçbir vatandaşımız bulunmasın istiyoruz. Bunun için ayaktayız. Bekçimizle, polisimizle, komiserimizle, müdürlerimizle aldığımız bütün tedbirler hepsi Edirne'mizin güvenliği için. Bu anlamda hem polis günümüzü kutlayan hem de aldığımız bütün tedbirlere gerçekten çok büyük destek veren halkımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bu sağladığımız başarıda halkımızın çok büyük desteği var, çok büyük katkısı var. Bu kadar katkı ve destek olmasa bunu sağlamamız bizim gerçekten kolay olmazdı, daha zor olurdu. Bu noktada tüm halkımıza şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu desteğin artmasını da talep ediyorum, sürmesini talep ediyorum. Biz yılmadan, bıkmadan, usanmadan her şartta Edirne'nin huzur ve güvenliği için çalışmaya devam edeceğiz. Bundan herkes emin olabilir. Bizim her türlü öneri, görüş, talep varsa bunu da alabiliriz, açığız. Edirne'nin bu yapısı bizi destekleyen, yönlendiren yapısı gerçekten bizim için çok kıymetli. Bu anlamda tüm vatandaşlarımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
İnşallah bu aziz millete, bu aziz devlete, bu topraklara şanla, şerefle nice 180 yıllar hizmet etmek nasip olur. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın da tüm